Durmuş dede tarlasının dörtte birini kendisine ayırıp geri kalan kısmını on iki torununa eşit şekilde paylaştırıyor. Her bir torununa tarlanın kaçta kaçı kadar yer düşer? Öncelikle bütünden kendisine ayırdığı kısmı çıkarmamız gerekiyor. dört bölü dörtten bir bölü dördü çıkaracağız. Geriye üç bölü dörtlük kısım kalacak. Bunu da on iki torununa paylaştıracağı için üç bölü dördü on ikiye böleceğiz çocuklar. on ikinin gizli paydasına hemen bir yazalım. üç bölü dört bölü on iki bölü bir sonucunu bulacağız. Dolayısıyla üç bölü dört aynen kalacak. İkinci sayı ters çevrilip çarpılacak. Hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. üçü üçe böl bir, on ikiyi üçe böl dört. Bakın bir ile birin çarpımından bir, dört ile dördün çarpımından on altı bulduk. Yani yanıtımız bir bölü on altı. iki bölü beş bölü üç artı bir bölü beş bölü dört işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar birinci sayı aynen kalacak. İkinci sayı ters çevrilip çarpılacak. iki aynen kalır. Gizli paydası bir. beş bölü üç ise ters çevrilip çarpılır. İlk kesrimiz tamamdır. İkinci kesrimize geldiğimizde aynı şekilde birinci sayı olduğu gibi yazılacak. İkinci sayı ters çevrilip çarpılacak. Birinci sayımız bir, gizli paydası bir, çarpı ikinci sayımız beş bölü dörttü ama dört bölü beş yazacağız ters çevirip çarpmamız gerektiği için. Ve işlemlere devam ediyorum hemen. Çocuklar çarpmayı yapalım. iki kere üçten burası altı, bir kere beşten paydası da beş. Artı bir kere dörtten dört, bir kere beşten beş. Toplama işleminde payda eşit olmalıydı. Zaten eşit verilmiş. Ortak paydamız beş. altı ile dördü toplarsak on buluyoruz. onu beşe böldüğümüzde de sonuç iki olarak bulunur. Bir cep telefonunun şarj kablosunun uzunluğu üç bölü dört metredir. altmış metre kablo kullanılarak bu şarj kablolarından kaç tane üretilebilir? Sorumuz şundan bahsediyor çocuklar. altmış metre kablonun içinde kaç tane üç bölü dört metre vardır? Yani ne yapmamız gerekir? altmışı üç bölü dörde bölmemiz gerekir çocuklar. O halde işlemimizi hemen yapalım. altmışın gizli paydası bir. Bölme kuralı neydi? Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. Devam ediyorum sadeleştirmelerimle birlikte. altmışı üçe bölersem yirmi, üçü üçe bölersem bir sonucuna ulaşırım. Kalanlarla işlem yapacağım. yirmi ile dördün çarpımı seksen.
bir ile birin çarpımı bir. seksen bölü birden sonucumu ne buluyorum? seksen olarak buluyorum. Verilen sayı doğrusunda iki ile üç arası üç eş parçaya ayrılmıştır. Sayı doğrusunda verilen A kesrinin on iki katı kaçtır? Çocuklar, öncelikle iki ile üç arasında bir sayıdan bahsettiğimiz için iki tam diyeceğiz. Kaç parçaya ayrılmış iki ile üç arası? üç parçaya. O zaman paydası üç. Kaçıncı parçasına A denilmiş? bir. İkinci parçasına. O halde payı iki. A sayısını tespit ettik. Şimdi de bunu bileşik kesir halinde yazalım. iki kere üç altı, iki daha sekiz yapıyor. Paydası da üç. Demek ki A sayısı sekiz bölü üçe eşitmiş. Bunun on iki katını sormuş bize. Yani sekiz bölü üçü on iki ile çarpmamız gerekiyor. Hemen gizli payda bir yazalım on ikiye ve çarpma işlemini yapmadan önce sadeleştirelim. üçü üçe böl bir, on ikiyi üçe böl dört. sekiz ile dördün çarpımından otuz iki, bir ile birin çarpımından bir geldi. Yani sonuç otuz iki bölü birden otuz iki olur. Çevresinin uzunluğu yetmiş yedi santimetre olan teker A noktasından B noktasına altı tam bir bölü yedi tam tur atarak geldiğine göre A B yolunun uzunluğu kaç santimetredir? Çocuklar, bir tam turu çevresi kadar atar. Yani bir tam tur attığında çevresi kadar santimetre yol almış olur. O halde kaç tam tur atıyordu? altı tam bir bölü yedi. altı tam bir bölü yedi ile çevresini çarparsanız aldığı mesafeyi bulmuş olursunuz. Dolayısıyla çarpı yetmiş yedi diyorum ve devam ediyorum. altı tam bir bölü yedi tam sayılı kesrini bileşiğe çevirelim. altı kere yedi kırk iki, bir daha kırk üç. kırk üç bölü yedi oldu. Yanında da çarpı yetmiş yedi var. Dolayısıyla önce sadeleştirme yapalım çocuklar. Gizli payda bir yazalım. yediyi yediye böl bir, yetmiş yediyi yediye böl on bir. Şimdi de payı payla, paydayı da paydayla çarpalım. kırk üçü on bir ile çarptığımızda çocuklar dört yüz yetmiş üç sayısına ulaşırız. Paydasına baktığımızda bir kere birden bir olur. Yani dört yüz yetmiş üçü bire bölersem sonuç dört yüz yetmiş üç olarak bulunacak. Yani yanıtımız A seçeneği. Bir bardak limonata tamamı dolu olan sürahinin iki bölü beşinin beş bölü on dördüne eşittir. Sürahi yedi yüz mililitre limonata ile tam dolduğuna göre bardak kaç mililitre limonata alır?
Sürahinin iki bölü beşinin beş bölü on dördüne eşittir dediğine göre önce sürahinin yani yedi yüzün iki bölü beşini bulalım. Nasıl buluruz? Bir sayının kesir kadarını o sayıyı kesirle çarparak buluruz çocuklar. Dolayısıyla yedi yüzü iki bölü beş ile çarpıyorum. yedi yüzün gizli paydasına bir yazdım. Sadeleştirme yapalım. beşi beşe böl bir. yedi yüzü beşe böldüğümüz zaman da çocuklar ne elde ederiz? yedi yüz bölü beşten kenarda yapabilirsiniz. Hemen sonucu yazalım biz. yedi yüzü beşe böldüğümüzde yüz kırk sonucuna ulaşıyoruz çocuklar. Şimdi yüz kırk ile ikiyi çarptığımızda iki yüz seksen buluyoruz. bir ile biri çarptığımızda da bir buluyoruz. Dolayısıyla iki yüz sekseni bire bölersem sonuç iki yüz seksen olarak bulunur. Bu iki bölü beşinin değeri. Şimdi de beş bölü on dördünün değerini bulalım. Yani iki bölü beşinin beş bölü on dördü dediği için iki yüz seksenin beş bölü on dördünü bulalım. beş bölü on dört ile çarpıyorum. iki yüz seksenin gizli paydası bir. iki yüz seksen ile on dördü sadeleştirelim. on dördü on dörde böldüğümde bir. iki yüz sekseni on dörde böldüğümde yirmi sonucuna ulaşırım. yirmi ile beşi çarparsam çocuklar yüz. bir ile biri çarparsam bir. Yani yüz bölü birden sonuç yüz oluyor. Yanıtım B seçeneği. yüz yirmi tane bir bölü üçlük kek kaç tane bir bölü dörtlük keke karşılık gelir? Öncelikle yüz yirmi tane bir bölü üçlük keki tespit edelim çocuklar. yüz yirmi ile bir bölü üçü çarpacağız. yüz yirminin gizli paydası bir. Hemen çarpmayı yapıyorum. yüz yirmi ile biri çarp yüz yirmi, bir ile üçü çarp üç. yüz yirmiyi üçe böldüğüm zaman da kırk sonucuna ulaşırım. Demek ki kırk tane kek kaç tane bir bölü dörtlük keke eşittir sorusuna döndü bizim sorumuz. Ne yapmamız lazım? kırkı bir bölü dörde bölmemiz lazım ki sonucu bulalım. Yani kırk bölü bir bölü dört diyorum. Dolayısıyla birinci sayı aynen kalır. kırk bölü bir, gizli payda bir. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. kırk ile dördü çarptığımda yüz altmış, bir ile biri çarptığımda bir. Yani yüz altmışı bire böldüğümde sonuç yüz altmış olarak bulunuyor çocuklar. Yanıtımız C seçeneği. Kısa kenarı A, uzun kenarı B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Kısa kenarının uzunluğu iki tam bir bölü iki santimetre olan bir dikdörtgenin alanı on beş santimetre kare olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir? Çocuklar, kısa kenarını ve alanını verdiği, verdiğine göre biz ne yapmalıyız? Alanını kısa kenarına bölerek uzun kenarını bulmalıyız. Öncelikle alanımız neydi bizim? on beşti. Alanını kime böleceğiz? Kısa kenara böleceğiz. Yani iki tam bir bölü ikiye böleceğiz ki uzun kenarı bulabilelim.
on beşin gizli paydası birdir çocuklar. Hemen düzenlemelerimizi yapıyoruz. on beş bölü bir olduğu gibi kalacak. Bölü. Tam sayılı olarak verilen kesri bileşik kesir haline dönüştürelim. iki kere iki dört, bir de ekledik beş. Paydamız iki. Dolayısıyla iki tam bir bölü ikiyi beş bölü ikiye dönüştürdük. Şimdi işlemlere devam ediyorum. Birinci sayı aynen kalır. Bölmenin kuralı. Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. iki bölü beş olarak ters çevirdim. Şimdi de sadeleştirmelerimizi yapalım çocuklar. beşi beşe böl bir, on beşi beşe böl üç. Kalan sayıları çarpalım hemen. üç ve ikinin çarpımından altı, bir ve birin çarpımından bir geldi. altı bölü birin sonucu da ne oldu? altı olarak bulundu. Hangi şıkta bana altı sonucunu veriyor? Bakın on iki bölü iki sonucu altıyı verir. İki bütün ekmek kaç çeyrek ekmektir sorusunun cevabını bulmak isteyen Betül hangi işlemi yapmalıdır? Çocuklar, çeyrek bir bölü dört anlamına gelir. Yani bir bütünün dörtte biri anlamına gelir. İki bütün ekmeğin içinde kaç tane bir bölü dört olduğunu, yani kaç tane çeyrek olduğunu araştırıyorsak ikiyi çeyreğe yani bir bölü dörde bölmemiz gerekir. Yani sonuç A seçeneği. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir tam sayı değildir? Öncelikle A şıkkındaki verilen ifadeyi çözümleyelim. yirmi bölü bir tam üç bölü yedi. yirmi bölü bir, gizli payda bir, bölü bir tam üç bölü yediyi tam sayılı kesri bileşiğe dönüştürelim. bir kere yedi yedi, yedi üç daha on. Yani on bölü yedi olarak yazacağım. Bölme kuralı neydi? Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır diyorduk. Dolayısıyla yirmi bölü bir aynen kalır. on bölü yediyi ters çevirip çarpacağız. Yani yedi bölü on olarak yazacağız çocuklar. Burada sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. yirmi ile on sadeleşir. yirminin yerinde iki kalır. onun yerinde bir kalır. Hemen yazalım. Ve son olarak iki ile yedinin çarpımından on dört, bir ile birin çarpımından da bir sonucunu, yani on dört bölü birden on dört sonucunu bulmuş olduk. A sayısı, A şıkkı bir tam sayıyı gösteriyor çocuklar. B'ye bakalım hemen. B'yi yorumlayalım. on üç bölü bir bölü iki. Bakın on üç gizli paydasına bir yazdım. Bölü bir bölü iki diyorum. Hemen birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir çarpılır mantığıyla düzenlemelerimizi yapıyoruz. üç, on üç ile ikinin çarpımı yirmi altı. yirmi altı bölü birden sonucum ne oldu? Yine bir tam sayı, yani yirmi altı oldu. C seçeneğini yorumlayalım. C seçeneğinde üç bölü dört Bölü üç bölü kırk yazılmış. Dolayısıyla çocuklar üç bölü dört aynen kalır. Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir çarpılır. Yani kırk bölü üç diye yazacağım. Sadeleştirmelerimizi yapalım. üçler gitti. Yerlerinde bir kaldı. dördü dörde böl bir. kırkı dörde böl on. Dolayısıyla çocuklar ne kaldı? bir kere ondan on. Aşağıda da bir kere birden bir. Yani sonuç olarak on bölü birden on sayısına ulaştık. Bu da bir tam sayıdır. Bu da olmadı. Son olarak D seçeneğini hemen yorumlayalım. D seçeneği bize ne söylüyor? yirmi bölü bir tam bir bölü on. Bakın yirmi bölü gizli paydası bir. bir tam bir bölü onun bileşik kesir halinde yazılışı nasıldır? bir kere on, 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 bir daha on bir. on bir bölü on şeklinde yazılır. Çocuklar birinci sayı aynen kalacak. yirmi bölü bir aynen kalacak. İkinci sayı ters çevrilip çarpılacak. yirmi, yirmi bölü bir çarpı on bölü on bir diyorum. Dolayısıyla buradaki işlemimizin sonucunda ne bulmuş olduk? yirmi ile onu çarptım iki yüz. iki yüz ile bir ile on biri çarpıp on bir yazıyorum. iki yüzü on bire bölünce de tam sayı çıkmadığını görüyorum. Yani yanıtımız D seçeneği. dört yüz yirmi litre su bir tam üç bölü dört litrelik şişelere konulursa bu iş için kaç tane şişe kullanılır? Öncelikle çocuklar dört yüz yirmi litrelik suyu bir tam üç bölü dört litrelik şişelere koyacağımıza göre dört yüz yirmiyi bir tam üç bölü dörde bölmemiz gerekir. bir tam üç bölü dördün bileşik kesir hali nedir çocuklar? Önce onu bulalım. bir kere dört dört, üç daha yedi. Yani yedi bölü dörttür. O halde dört yüz yirmiyi yedi bölü dörde bölmemiz gerekiyor. dört yüz yirmi bölü yedi bölü dört diyoruz. Gizli paydası bir yazılıyor. Bölme kuralı nedir? Birinci sayı aynen kalır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır diyorduk. Dolayısıyla önce sadeleştirmelerimizi yapalım. dört yüz yirmiyi yediye bölersek çocuklar altmış sonucuna ulaşırız. yediyi yediye bölersek bir defa vardır. Devam ettim. altmış ile dördü çarptım. iki yüz kırka ulaştım. bir ile biri çarptım. bir. iki yüz kırk bölü birden de sonuç iki yüz kırk olarak tespit edildi. Yukarıda iki farklı işlem modelleniyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar yuvarlağın içine herhangi bir sayı yazılırsa o sayı bir bölü üç ile çarpılacakmış. Üçgenin içine bir sayı yazılırsa o sayı bir bölü üçe bölünecekmiş. İşlemimizin mantığı bu şekilde. Üçgenin içinde on iki yazıyor. O zaman on ikiyi bir bölü üçe böleceğiz çocuklar. on iki bölü bir bölü üç diyorum. Birinci sayı aynen kalır. on iki. İkinci sayı ters çevrilir çarpılır. üç bölü bir.
on ikinin gizli paydası da birdi. üç ile on ikinin çarpımından buradaki işlemin sonucunu otuz altı olarak buluyoruz. Yanında bir de yuvarlak içinde altı var. Bu ne yapardı? altıyı bir bölü üç ile çarpmamızı istiyor. Dolayısıyla altı çarpı bir bölü üçten altının gizli paydası bir. altı kere birden altı, bir kere üçten üç, altıyı üçe böldüğümüzde de sonuç ne oldu? iki. İkisinin toplamını istemiş çocuklar. Birinciyi otuz altı bulmuştuk, ikinciyi iki bulmuştuk. Toplamları otuz sekiz ediyor. dört tam bir bölü beş bölü iki tam bir bölü on işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle her bir işlemde tam sayılı kesir, kesir olarak verilen ifadeleri bileşik kesre dönüştürelim. dört tam bir bölü beş ifadesi dört kere beşten yirmi, bir daha yirmi bir bölü beşe eşittir çocuklar. Aradaki işlem bölme. iki tam bir bölü on ifadesi iki kere ondan yirmi, bir daha yirmi bir bölü on ifadesine eşittir. Şimdi bölme işlemimizi devam ettirelim. Birinci sayı aynen kalacak. İkinci sayı ters çevrilip çarpılacak. yirmi bir bölü beş aynen kalır. yirmi bir bölü on ters çevrilir ve çarpılır. Sadeleştirme yapalım. yirmi birler gitti. Yerinde bir kaldı. beşi beşe böl bir, onu beşe böl iki dedik. Dolayısıyla bir kere ikiden iki, bir kere birden bir. iki bölü birden de sonucumuz iki olarak bulundu.